Bildiğiniz yok olmuş yani.
Başlatıyorum. Okeyseniz. Hadi bakalım.
İyi.
Güzel bir bölüm olursa YouTube'a da ekmek çıkar. Göreceğiz artık.
Şimdi ben mahallenin muhtarı olarak adayım. Yani bu ergenlere vereceğinize bana oy verin.
Aa, ne? Ne? Vermiyorum oy.
Wow.
Cyber abiye verelim.
Bence bugün değil de yarın oy verebiliriz kendisine.
İnanılmaz bir cinsiyetçiliği hissettim.
Mahallenin ergenleri falan diye utanmadan.
Çok çekişmeli bir oylama oldu.
Birazcık rekabet olsun diye İbara'ya
Şimdi şurada, top oynasak gelip topunuzu
İbara'yı-
Balkon konuşması yapmadan başkan oldum ya.
keserim diyecek yani.
Kınadım. Kınadım.
Konuşsan yapmazdık zaten.
Hadi bakalım. Şimdi biz hırkızı aldık. İlk tur hırkız hiçbir şey yapmaz biliyorsunuz. Benim huyumu. Ben hırkızsam ilk tur kimseciklere gelip gitmem abi. Yani kafam rahat. Bekleyeceksin. Güzel bir rol göreceksin. Büyücü olur. Ortak olur. Özellikle Survivor olur. Biliyorsunuz en iyi oynadığım oyunlardan birisi. Kendisi karakterlerden birisi yani artık ismimle bağdaşmış bir şey. Bilmiyorum yani. Bunlardan birini denk getireceğiz. En kötü hain yani. En kötü hain bak. Düşün. En kötüsü bile hain. Denk getirdik mi yapıştıracağız.
<laughs> Acımamışlar diyor size.
Vallahi.
Şeydadan şüpheleniyorum.
Sen dedi Cyber Tinker gösterdi.
Başkan.
Balkon konuşmada yapmadan olmaz.
Ah lan Diontis. Gördün mü bak sen milletin kurabiyelerine göz mü dikersin? Millet böyle kafana vurur.
Bir de ispitçi çıktı.
Böyle
Yok topunuzu keserim. O ne lan?
Arkadaşlar bir haberim var size.
Of.
Evet.
Başkanınız değil. Başkanınız deli.
Niye? Doktor dedi mi?
Tamam.
Yok. Dedektifdim Dionisi yeşil tuzakçıyla kırmızı provokatör gördüm.
Ya başkanım direkt böyle girmeniz bir şüphe uyandırmadı.
Ben de şüphe uyandırdı.
Zaten Şey yaptı ya, ispiyonladı ya beni.
Yo. Sen ne anlatıyorsun moruk? Yo.
Yo.
<laughs> Tipim tam ona müsait.
Eko ne gördüm ben de?
Masum masum.
Oğlum Space'e basarken bir şey fark ettim.
Hayır. Dedektif Yani.
Bastıkça ses geliyor.
Ha, ne söyleyeyim mi?
Chat'e tıklamışım.
Ben söyledim zaten deli.
Yani dedektif işte masum.
Evet. Ben deli olarak Holo. Evet, infom var mı?
Efendim. Ha yok ya, ben eğleniyorum şu an kendi kendime.
Hı hı.
Tuşlardan ses çıkıyor da.
Deniz'im? Kimsenin infosu yok mu ya? Asabi?
Ben Cyber'a gittim, tuzağa bastım. Tuzakçı deli değil, onu kendisi şey yapabilir.
Evet.
Senizm basmaya
Senizm. Yo.
Ay, boşluğuma geldi, affedersiniz. Ben space basmak değildi niyetim.
Info yok mu?
Benim infolarım kendime göre çok özeller.
Ben atla verdim ya.
Eiko bir şey demek istiyormuş başkanım.
Evet Eyko.
Ben buradan Senizim'i asmaya teklif ediyorum.
O niye?
Türkiye'li diye bir kelime yok.
Asabi'ye 3 oy geldi.
Asabi'ye niye 3 oy gitti?
Hayır,
Aynen
Diye bir kelime yok.
Neden?
Dişlerinden şikayetçiler herhalde.
Asabi tuzağa bastıysa hain değil arkadaşlar. Asmayın.
Yeşiller vermeyin yeşiller atla.
Atla verdim yo.
Şaşırdım asılmadığına.
Astırırdım da.
Pusu Masters kolsuzluğu devam ettiriyor 39 aydır. Selamlar kırmızı kalp sarı kalp.
Efendim Pusu Masters 39. ayında. Çok abi teşekkür ederiz. Hoş geldin. Kanalın en eskisi kendisi. Bekleyeceğiz ya. Bekleyelim ya. Hiç sıkıntı yok. Bir tur. Bir tur daha bekleriz. 2 kişi öldü zaten. 3 ölen yok. 3 ölseydi korkabilirdik. Yandan da alttan alttan kontrol ediyorum. Ekipten dönüş alırsam kurabiye dağıtabiliriz. Hem YouTube'a hem Twitch'e. Kesinleşince söylerim zaten. YouTube'da yorum yapanlara. Twitch'te de zaten aktif olarak burada olanlara.
Bitti.
Uzakçı.
Ey kazanit. Hocam masum bitti. Kaldı 3 masum.
Bence rolleri konuşalım ya.
Evet arkadaşlar konuşmalıyız. Bence de moruk yo.
Evet İbrahim kime gittin ilk gece?
Ben gitmem, onlar benim ayağıma gelir yo.
İlk gece evden çıkmadın yani.
Ben 2 turdur evden çıkmam. Evde parti verdik, eğlendik agalarla yo.
Doğru.
Selam var.
Ben de o partideydim.
Tamam Elisa ikinci gece neredeydin?
Evimde parti yapıyordum, İbrahim'lere katıldım.
İbrahim'e gittin ikinci gece.
Gitmedim de işte öyle söylerim. Parti yapıyordum evde.
Evden çıktın mı çıkmadın mı?
Yo evdeyim. Evde parti yapıyorum lütfen.
Allah
Memo sen izci misin?
İzciyim ama şimdi bir tane çıktı ya, deli miyim emin değilim. İbrahim ilk gece Asabi'ye gitti gözüküyor.
Ben çıkmadım yo.
Elisa çıkmadı gözüküyor da.
Çıkmadım.
Bilmiyorum. Çok hiçbir info yok.
İbo rolün ne senin?
Benim sıram gelecek mi acaba?
Bak aslında bir sor soruyu.
İbrahim masum musun?
Yo.
Alalım.
Asın İbrahim.
Ben
Ben hırsızım bu arada. Ben o yüzden evden çıkmadım yani. Net delisin memur.
Asabi sana geldi mi ilk gece?
Abi benim sıram hala gelmedi.
Bana kimse gelmedi. Yani benim görebildiğim.
Herkes söylemeye devam et.
Ben konuşmuyorum.
Tamam. Şeyde rolün ne şeyde?
Halay atladı söyle.
Ya Allah'ım ya vallahi kafayı yiyeceğim. Tamam konuşun, ben konuşmuyorum ya.
Ay pardon.
2 saattir diyorum benim sıram gelecek, benim sıram gelecek. Beni atlayıp geçti ya.
Holo sırayla geçelim.
Ben söylemiyorum.
Ya.
Alo.
Ben söylemiyorum.
Elbet bir gün hepimizin sırası gelecek. Yo.
Arkadaşlar bak bir şey diyeceğim. İbo mavi umrunda değil köy. O yüzden konuşturmuyor bizi.
Evet. Evet.
Şeyde rolün ne?
Dedim ya Survivor'ım diye.
Mavisin. Evet, Holo.
Ben söylemiyorum.
Ahmet.
Ben küstüm.
Hadi la, senin sıran ikinci sensin işte.
Oğlum, hadi, Hadi.
İkinci sabahtan beri herkese sordum bana Şeyda'ya geçtin ya.
Holo da mavi belli ki.
Onlara sormadım, kendileri konuşuyor. Ben Şeyda'dan başladım.
Diğer mavi benim.
Ben evde sanatsal çalışmalar yapıyorum. Bu gece bunu herkese duyuracağım.
Bence Bu Ahmet'i asalım.
Tamam Elisa.
Ahmet'i asalım.
Elisa rolün ne?
Elisa.
Ya durun be.
Ben Survivor'ım.
Yok.
Abi sen yalancısın. Ben Survivor'ım.
Dur dur. Asabi rolün ne?
Ben söylemesem daha iyi olmaz mı sanki provokatör dedim zaten az önce. Pardon.
Zaten çıkamayacağız zaten. Cyber sen deli değilsin. Söyle ikinci gece kime baktın?
Biliyorum, İbrahim'e baktım zaten, hırsız adam, hırsızla doktor gözüküyor.
İlk gece kime baktın? Diyoruz.
İlk gece Dionys'e gitmiştim.
Ahmet asalım bence mavi.
Ahmet mi?
Arkadaşlar bir info vereceğim.
Benim,
Bak Elisa Ahmet Hasan dediğinde iki oy çıktı. İki aynı oyu. Yani daha bir şey demek istemiyorum.
Evet Elisa'yı asalım.
yok.
Üçüncüyü de
Bence de Elisa. Ben
İbrahim ya. İbrahim ya.
Bölmeyelim ama ya.
Böldünüz abi, şu an asamazsınız.
Arkadaşlar ben dedim dışarı çıkmıyorum.
Asarız asarız.
Oy kaldı hadi.
Asarız.
Vermeyin kim arkadaşlar.
Abi dörde
Benim güzel masum.
Ben verdim.
Ya da atla verin.
Lütfen.
Bölün
Bir tane kaldı.
Evet, evet.
Hadi Elisa'ya.
Arkadaşlar.
Aha gitti valla.
Çok iyi.
Ağla.
O zaman İbrahim abi yalan söylüyor.
O zaman
Ahmet.
Şeyda yalan söylüyor.
Ben bir şey demedim ki yo.
Şeyda.
Ahmet hain Ahmet.
<laughs> Ahmet.
Ben buradan bütün
Ahmet veya Şeyda. Şeyda'yı bir çalalım hadi. Bir gidelim Şeyda'ya gidelim hadi. Benim dünya umurumda değil ya. Ya hani gram umurumda değil ya böyle. O kadar relaksım ki millet birbirini kessin, assın. O ona sataşsın, bu bununla kapışsın falan, yani umurumda değil. Elisa'yı yaktım ya böyle hani. Ben gidip hırsızlık yapacağım yo. Gözlüğümü çıkardım. Nasıl? Ya. Gözler yakıyor, yakıyor. <laughs>
Lan ne güzel la bu.
Moruk sabah olmuş, kalksanıza yo.
Aleykümselam. Bu yazı yazma işini çok sevdim ben.
Allah Allah, provokatörmüş.
Çok güzel seslik ya.
Ne kadar hissettik, ne kadar hissettik.
Cyber dedektif.
Dedektifmiş.
Yani kınadım yani.
Soru işareti mi?
Provoke etmeye gittim. İbo çalmış.
Evet.
Ve Survivor neden kalkan basmadı? Anlatın bakayım, dinliyorum.
Evet arkadaşlar, rolleri konuşmanın vakti geldi bence. Geçti hatta bence. Yo.
<laughs>
Evet, ne yapalım? Öyle yani sana bıraktım ben.
Bilmiyorum. Bence Ahmet de deneyelim. Seydan rolünü göremiyoruz.
Ben maviyim.
Mavisin işte.
Ne kadar mavisi?
Survivor'ım ben. Survivor'ım ben.
Kesin hain ya.
Ben hortlağım.
Seyda ortadan çıktığına göre bence Ahmet deneyelim ya.
Kalkanım var.
Ahmet net hain ya.
Ya bırakın Allah aşkına. Tek kalan son yeşil benim ya.
Sen kimsin kimsin? Basmıyorsun daha, space basmıyorsun ha.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
<laughs> Hadi oy vermeyen kimse versin de gönderin beni ya.
Bir de burada konuşuyorlar hala. Ben vermedim.
Ver de kurtulayım, gönderin beni. <laughs> Ver şu oyunu.
Vermek istemiyorum.
<laughs> Bitsin artık.
Tarafımı belli edeyim. İbrahim'e verdim.
Ah be.
Ha lan.
Allah'ım.
Hortlakmış.
Allah. Şimdi kim gidecek acaba?
Acaba kime gitti?
Oyda gece gitti mi oyun?
Hala
İbo. Bugün birimiz ölecek kardeşim. Biliyorsun değil mi?
Ben kimin öleceğini biliyorum da söylemeyeyim.
Ben yaşayacağımı biliyorum.
Allah. Oluyor, laf anlatamıyorum ya.
3, 6.
Asıldı ya. Polo sattı ya. Oğlum masummuş, niye gece gitmedi?
Güle güle kardeşim. Allah'a emanet.
Niye gece gece gitti?
Olay İbrahim'e gitmiş.
İbo bana sattın diyor ya.
Niye gece gitti?
Ben de İbo'yu kesmeye gidiyordum.
Oğlum niye geceye gitti bu oyun o zaman?
Ben
Masumda kaldıysak. Direkt bitmiyor muydu?
Masum vardı. Aa,
Hayır, iki tane hain olduğumuz için bitti. Birebir olsak bitmiyordu.
Hayır, onu demiyorum. İki hain bir masumduk. Bir tane hortlak astık.
Evet.
Hortlak kazansın diye işte gece alıp kilini.
Evet.
İbo teke tek kaldığında o adam otomatik asılıyor. İkiye bir kaldığında asılmıyor ki.
İki hain bir masum kalsa da asılmıyor. Yine geceye gidiyor.
Evet.
Otomatik asılmıyor.
Evet.
Geceye gidiyor.
Dediğim şeyden dolayı aynen ya Mehmet abi. İki haindiniz, biriniz diğerini keserse diye. Satışı gerçekleşir diye böyle.
Ya ben direkt ben biliyordum İbo'nun bana geleceğini. Ben öyle düşünüyordum.
Güzel güzel.
O yüzden direkt İbo'ya da <laughs>
Bakalım. Bence gayet güzeldi.
Peki ben bir şey soracağım.
Ben bir YouTube bitirişi yapayım izninizle.
Tamam.
Efendim sayın sevgili YouTube, bu dakikaya kadar izlediyseniz çok güzel bir bölümdü. Hırkızla güzel artistik bir win aldık bence. Gayet güzeldi. Bu tarz videonun devamı gelmesi istiyorsanız bir beğeni bir yorum bırakırsanız aşağılara çok güzel olur efendim. Görüşürüz.